Araba.
Bekle beni, bekle beni.
Lan nereye kaçtı? Oha dayıya bak.
Ben üsttekini öldürdüm.
Bu nasıl bir şey lan?
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi.
Niye yakın oynamadın? Keşke gelseydin bana doğru.
Gelemedim.
Ulan?
Al bakalım bunu.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ömer kardeşim.
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs> Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler.
Akşam rakı nargile. <laughs> Sabah kardiyo. Ulan sırf boş ya. Çekmiş kendini, karantinada göbek salmadık bilmem ne.
Ee,
Gerizekalı zaten bir değişiklik olmadı ki.
Egemen gidiyor hala bak. Takip etmemiş.
Kim nerekler be abicim?
Atladı şimdi de.
Aa.
Ondan sonra karantinada göbek salmadık yazmış. Ulan zaten salona gidiyorsun anasını satayım. Hayatında bir değişiklik olmadı ki senin. Salona gidiyorsun, işe gidiyorsun.
Yani.
Salonu kapanmadı ki senin için.
Kim o?
Bize salondan bir tane eleman. Zabıta. Zabit.
Murat Murat şuraya bak şurayı.
Enemy spotted.
Dört kişi.
For real this time.
Nerede? Ana o ne lan?
Bu tarafta lan. Az silah çıkmadı. Ah silah çıkaydı.
Bana çıktı. İkisini vurdum.
Silahım yok hiç ya.
Şunun arkası iki de.
Enemies ahead!
Abi kör olacağım ya.
Yok ya.
Skar'da. Skar'a
Lazer var da. Beni bulursam. Aa, orada silahsız adam hala.
kıskaçladım ben şimdi adamı. Burada burada can
Enemy
Koştu bak şuna
basıyor.
spotted.
girdi biri.
Hmm, duyuyor.
For real this time.
Yukarıda.
Üstümde.
Üstte üstte.
Üstte var, altta var. Bunda da inşallah silah yoktur. Lan nereye kaçtı?
Bekle beni, bekle beni.
Aa dayıya bak.
Ben üsttekini öldürdüm.
Bu nasıl bir şey lan? Vay anasını satayım. Herif öyle bir bug bulmuş ki. Görmeniz lazımdı adam nereye pusmuş.
Arbelat diyorsun. Arbelat. Bu ekmeği sürüp yiyor mu?
Archer Online.
Bunu ekmeği sürüyorsun yiyorsun bu arbelatı.
<laughs>
Lan üç tane mermim kaldı derken bir otuzluk çözdüm şimdi şuradan.
Hmm, şurada adam.
Şunun arkasında da var bir tane de.
For real this time.
Enemies ahead!
Şunu almam lazımdı. Şu canı basayım. Şimdi sana ben soracağım. üç saniye var. Bekle bekle bekle. Geldim. Konuş şimdi, bana konuş.
Vay be. Gel gel hemen.
E, oğlum öldürdüm öldüm.
İki kişi geldiler ki ne yapayım amına. Arbalet var elimde.
Oğlum niye yakın oynamadın? Keşke gelseydin bana doğru.
Gelemedim ki. Beni geçirmedi anasını siktikleri.
<laughs>
Üst.
Birader. Canı bir. S A. Kardeşim video çıkaracağız. Ölür müsünüz? Teşekkürler.
Ben şu berile geçeyim ya.
A K holo yapacağım ya.
beş elli altı az kaldı.
Çok iyi oluyor. Biri daha geldi arkadan. S A. Tekrar. Beni niye vuruyorsun? D önümüzde. O fake attı. Bir tane daha var ileride de.
Bomba geldi. Ben de bomba atıyorum ona, gitme.
Göremiyorum ki adamı. At at. O da attı bize.
Bir tane daha geldi.
Vay. Karşılıklı bu.
Sola kaçtı. Ağacın o taraf.
Aynen ağaca girdi.
Ağaca girdi.
Arkadaşını alacak. Şuradan basıyorum.
Tam içinde bomba.
Şuradan basıyorum ona ben bir.
Ağacı bir yakayım da.
Yok yok.
Çık sen oradan bir.
Ben şu tepeye bir çıkayım bakalım. Sukul tepe. Bakalım buna ne yapacaksın? Al bakalım bunu. Ömer kardeşim.
sıfır altı Ömer.
Zor olur yani. Bir tane şey lazım bana, tutamak. Araba geldi.
Araba.
Üf, dayılar bitti anasını satayım. Beril fena bir şey. Geliyor da. Durdu bu dangalak.
Hı hı. Ya Serdar. Oluyor mu hiç böyle?
<laughs> Araba. Adamlar orada sis atmışlar.
Hmm. Bir bomba atayım. O gidiyor.
Ağaçta var bir tane. Drop'un önündeki ağaçta. Drop. Sende Groza varsa bizde de, bizde de Beril var kardeş.
Yerdekini bitirdim.
Tamam.
Yerdekini bitirdim he.
Tamam tamam.
Enemies ahead!
Yüz salak herif.
Lan yeter.
Gro Groza'yı tutamadı. Al. Vicdansız al. Ha bunlar ayrı takım mı?
Bir de sağ var.
Ama bayıldı bu herif. Aa koşuyor arkadaş aga.
Enemies ahead!
Bak şurada şurada.
Enemies ahead!
Gelsene kiliseyi basalım.
Body yedi.
Hadi be, bir tane vursam düşer. Pilotla şunu artık. Yok yetişti ya. Yele- yeleğim yok bende. Basamayacağım orayı. Yelek bulmam lazım benim. Orada vursak iyiydi.
Yani vurdum da.
Aynen ben vuramadım işte. Bir tane vursam body shot yetecekti ona A V M'yle de. Kardeş. Body yedi diğeri de.
Düştü.
Gel gel basalım şimdi. Diğeri de body yedi.
Basalım ya, vururuz herhalde.
Kardeş tutacaksın mı şunu bakalım bize? Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Ha, el bombasını öldü lan. Herif.
Ha, bir de şu aşağıda vardı. O neredeyse artık.
Aynen. A V M var bunda da. Al mermi atarım.
Gerek yok ya, bitti zaten, bir kişi kaldı.
Tamam. Bak sıkıyor bana. Bir göreyim ama. Şuradaki taşta falan o ya. Şuradan atıyor da. Şu açtı.
Enemies ahead!
Çıkar bakayım şimdi sen. Çıkarır mısın hiç? Çıkardı vallahi. Sipledi bana. Ben şimdi buna bir sokulayım da. O beni görmedi zaten oradan. Mermim bitince ne yapacaksın? Hadi be, A V M atıyordu bana.
Sniper.